Kıl dönmesi bilindiği gibi daha çok kuyruk sokumu dediğimiz e, alanda ve vücudun birçok yerinde de görülebilen bir e, hastalıktır. <clears throat> Ve kabul olan görüş, vücuttan dökülen kılların e, kendine negatif basınçla bir yol bulup bir deri altına ilerleyerek orada kendine bir yuva oluşturması oluşan bir hastalıktır. Bu hastalığın şu anda e, mevcutta yapılan bütün işlemler, lazer tedavisi, cerrahi primer kesiler ya da flap rotasyonları ya da fenol uygulamaları gibi yapılmış tüm tedavi yöntemlerinin kalıcı ve kesin, nüks etmez, bir daha tekrarlamaz diyebileceğimiz kalıcı bir tedavisi yoktur. Onun için e, lazerde tekrar edebileceğini e, hastalarımız unutmamalıdır. Lazerin iyi tarafı pratik, basit, tek seansa uygulanabilen, dikişsiz, pansumansız, günlük hayata rahat dönülebilecek bir tedavi yöntemidir.